Şu ülkenin, İslam ülkelerinin başına gelen bütün hadiseler nedir? Günahlarımızdan kaynaklanıyor. Herkes kendi günahına dönerse, kendi kusuruna dönerse Allah-u Teala hepsine merhamet verir. Onlar da sulh olur. Onlar da belki arzu ettiklerine ulaşırlar. Yani gerçekten din İslam'dır. Efendi Hazretleri buyurdular ki yani onun Kur'an okuması Türkiye'ye yeter. Ama öbür taraftan da yanlışı varsa arkadaşlar dua edelim. Konuşmak hiçbir şey var etmez. O ortamı biz bilmiyoruz. O ortamlarda olmadığımız için sadece uzaktan sadece konuşuruz sadece. Sadece konuşuyoruz ama oradaki tehlikenin, sıkıntının boyutunu hiçbirimiz göremiyoruz, bilemiyoruz. Dua etsek ne kadar güzel olur işte. Mevla onların önünü açar. Onlar da ferahlar. Onlar da cehennemin ne olduğunu bilmiyorlar mı? Biliyorlar. Ateşten gömlektir siyaset işi yani. Yapılacak bir iş değil. 100 trilyon maaş verse yapılacak bir iş değildir yani bu iş. Çünkü bu kadar milletin günahı veyahut da sevabı aç kalsa gelecek onu soracak. Ondan sonra öyle bir yerde okumuştum. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz hesaba çekildi. Kabre indirilince o da terlemiş, rüyası gören de böyle terlemiş, bunalmış, yorgun, bitkin vaziyette gördüm onu diyor. Dedi ya Emir el-Müminin senden böyle hesaba çekildin. Ne sizin bu haliniz böyle? Dedi ki ahiret öyle görüldüğü gibi değilmiş dedi. Kabir öyle görüldüğü gibi değilmiş. Bir namazı kılamadım, ne yapayım? Allah affetsin, öyle mi? Ne yapalım? Adamı yanlış yaptık ama Allah affetsin. Öyle mi? Bunlar hiç unutulmuyor. Bizim ne unuttuğumuz mevzular var şu anda. Ne unuttuklarımız var. Ama unutulmuyor hepsi. Yazı, kayıtta şu an çıkacak karşımıza. Meğer devletin tahtadan yaptığı köprü var. Karşıdan karşıya geçecek. Oradan koyunlar geçerken koyunlar da sıkışık bir anda yüklenmişler. Tahtanın birisi kopmuş. Yani korkuluk. Tahtanın birisi kopmuş. Koyun aşağı düşmüş. Koyunun bacağı kırılmış. Ta uzak bir beldede. Neden sen buranın tahtasını görmedin, bulmadın, çaktırmadın? Niye adam koymadın zamanda onlara diye. Onun için onun koyunun bacağını, o da kırılmış Allah'tan, ölmemiş hayvan yani. Onun bacağının hesabını bana sordular diyor. Bir araba çukura düşse ta oradan muhtarından başlar belediye başkanına, kaymakamına, valisine, ta cumhuriyetine kadar sorarlar onu. Ahiret böyle bir şey ya. Yapılacak iş bu yani. Birisi aç yatsa, biri evlenmezse zina etse, biri faize düşse ödeyemedi borcunu ki yapmaması lazım. Ölüm gelse gene bu faize düşmemesi lazım. Hadi bakalım ya Rabbi, ben hakkım kimde varsa istiyorum. Cehennem orada gürlüyor çünkü. Ya hak alırsa yapılacak iş mi bu işler yani? Zor iş. Biz uzaktan böyle devlet yıkıp devlet kurmayı çok iyi biliriz. Millet olarak yani. Her şeye fetva. Üç şeye herkes fetva verir. Birincisi nedir?
Hastalık. Bir hastayım diye yeter ki sen. Bir başım ağrıyor da 50 türlü hap duyarsın. İlaç duyarsın. Ondan sonra ikincisi siyaset. Siyasetten bir konu açılsın, kavgalar başlar. Küskünlükler başlar. En yakın akrabalar, abi kardeş birbirine girer. Değil mi? Birbirine girerler. Herkes kendi hakkında, onun hakkında bir şey bulur, bilir. Demez ki ya biz buna layıktık. Allah bizi bunu verdi. Eğer layıksan hemen o zaman takma moduna gireriz biz. Çok faiz. Adam şöyle iyi yaptı, böyle iyi yaptı deriz. Niye? Çünkü işin ucu bize dokunacak. Bizden sebep olmuş bu işler. Kemâ yettekûnü vâlâ aleykum. Aynanın karşısına geçen kendisine küfreder. Başka kimse küfretmez. Bu işlerin arkasında konuşanlar da herkes kendisine. Çünkü bir şeriat noktası yaşadığımız bir hayata bakalım. Bir adam akşam sabah televizyon seyrediyorsa bu adamın hiçbir şey eleştirme hakkı yok arkadaşlar. Sen orada her türlü haramı seyret. Gelin olsan devlet devlet kur. Geç o işleri ya. Yani Hazreti Ömer Efendi makamından bahsediyorsun. Sabah namazında camiye gitmiyorsun ya. Cami az önce 5 tane ihtiyar vardı sabah namazında. 5 tane ihtiyar vardı. Onlar da ihtiyar öldü mü iş bitti. Sen devletten bahsetmeye hakkın var mı ya? Kendin yerlerde sürünüyorsun yani. Buraya politikacılık, siyasetçilik yapmıyoruz arkadaşlar. Bizim işimiz bu değil. Ama bir şey varsa, bir hata varsa hatayı bir an evvel toparlamak lazım. Kendimize, özümüze dönüp Allah'a tövbe istiğfarla cemaatle namaz kılacak. Bak ta başta İmam Rabbani size bunu buyurdu. Yani ashab-ı kehf öyle bunları en kendi bayram günlerinde oradaki 6 tane genç bütün makamı, rütbeyi elin tersi iteledi ki en yakın Müslüman kardeşleri aç ayılara, aç aslanlara parçalatılmış İsevi olan Müslümanlar, Musa İsa Aleyhisselam'a inanmış olan Müslümanlar, müminler parçalatılmış. Böyle durumda işleri parçalanmış adamların. Bir şey yapamamışlar. Saklayabildiğini saklamışlar. Ondan sonra kaçırabildiklerini kaçırmışlar. Böyle bir hak mücadelesinde bulmuşlar. En son onların bayram günlerinde hakkı orada Allah için altısı birden. Hakkı savunmuşlar orada. Ölümüne rağmen. Ve Dekyanus onlara o zaman bunlar hapse attırmış. Hapisten bir yolunu bulup Allah için hicret etmişler. Yaptıkları yerine dağa kaçmışlar işte. Dağa kaçmışlar. Ya Rabbi öldüren de sensin, dirilten de veren de sensin, alacak olan sensin ya Rabbi. Biz bu kadar gücümüz yetti. Sen bizlere bağışla ya Rabbi. Böyle sığınıp kaçmışlar.